Gelin 16. 16'da ne diyormuş? Bunlar birleştirilmiş. Şekilde iki tane karton. Burada arkadaşlar ufak bir sanırım bilgi eksikliği olabilir. Ama biz bilgi eksikliği yokmuş gibi yapalım. Bunun toplam 18 olduğunu göreceğiz. Şurada açıları alfa dersek, bakın burada aynısı buraya yapıştırıldı. F ile hangi köşe yapıştırılmıştı? BC DF'nin üzerine getirilmişti. BC DF'nin üzerine getirilmişti. Yani B köşesiyle şurası bakın alfa oluyor. F köşesi aynı oldular alfa diye. Onu getirdik buraya yapıştırdık yani. Burası neyse artık orası da olacak. Biz şimdi burada şöyle düşünelim. Şuraya 18 eksi x diyelim. Şu açılar birbiriyle aynı. Benzerlik kurduğumuzda şunu diyoruz. Bakın burada şu açıya ne diyelim? Beta diyelim. Alfa beta çift çizgi, alfa beta çift çizgi. Küçükte beta'nın karşısında 18 eksi x, büyükte 12 var. Küçükte çift çizgide 12, büyükte 18 var. Sadeleştirelim bunları 6 ile 2 bölü 3 olacak. 3 ile sadeleştirelim 4. 18 eksi x eşittir 8 ise x eşittir 10 olur. 17. soru. Düzlemde gelen ışın yansıyan açınla aynı diyor. Yani şu açılar birbirine eşit demeye çalışıyor. Burası 90, burası 2. Aynı şekilde burası 90. Kulenin boyunu soruyor arkadaşlar. Alfa dersek alfa, beta dersek beta diye düşüneceğiz. Şimdi sol tarafta alfada 2 var, sağ tarafta x var. Sol tarafta beta'da 0,5 var. 1 bölü 2 diyelim. Sağ tarafta 16 var. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 2 kere 16 32 eşittir x bölü 2. Tekrar çarparsak 2 ile 64 çıkıyor x. 18. soru. Haritada Trabzon ilinin konumu gösterilmiştir. Ölçek var. Direkt arkadaşlar burada bölelim. Yani 45'i 45.000 kilometre kaplanan alan merak etmiş. Benzerlik konusunu kaç santimetre kare olduğunu bulmuştur diyor. Şimdi 45, yani 4500 kilometre kare sıfırlarda sayarsak, bunu da bölersek arkadaşlar 3000'e. Burada şöyle düşünmek daha pratik olacak. Benzerlik oranının karesi alanlar oranını verir. Burada benzerlik oranını 1 bölü 3 gibi düşünün. Alanlar oranı 1 bölü 9 olur. Burada da alanı 45 gibi düşünün. 45 bölü 9 dediğinizde 5 bulursunuz. Sıfırlar zaten kilometre kare falan olunca yeterince sıfır var. Sadeleşir. Oradan görebilirsiniz.
19. soru. Bu zor bir soru. Bayağı zor bir soru. Şimdi burası da 75 yapıyor. Çünkü AB AC eşit demiş. Burası 15. Burada önce bir şöyle bir şey yapalım bakın. DC'yi uzatalım. Şuradan bir dik çizelim. Şimdi şuranın 30 olduğunu 75 75'ten bulursunuz. 75'e 15 75 90 üçgeninden burası 45 çıkar. Bu da 45 çıkar. Şimdi x'i bulmak istiyorsam ben şuraya a dersem x dediğim a kök 2 oluyor. Buna dikkat. Şimdi bu kafanızda dursun. Bakın burada şöyle mor renkli bir üçgen var. Buna dikkat edin. Tamam mı? 15 75 90 üçgeni. 90'ın karşısında da AC var. Böyle bir 15 75 90 üçgeni. Şimdi ben rengi değiştiriyorum. Turuncu bir üçgen yapacağım. İkizkenar üçgende dik çizersem taban eşit bölünür. Dikkat edin, 30'u 2'ye bölersem 15, 15. Yine 15, 75, 90 üçgen oldu. 90'ın karşısında AC var. Az önceki morda da 90'ın karşısında AC vardı. Bu üçgenler birbirleriyle eşler, eş üçgenler. Şuraya bakın, şöyle diyorum ben onları. ARC üçgeni ile ARC üçgeni ile CHA üçgeni. Bunlar eş üçgenler. Buna dikkat. Eşse burada 15'in karşısında turuncuda 4 varsa morda da 4 olacak. Yani A dediğim 4 olacak. O zaman X de 4 kök 2 olacak. 19. soru böyle. 20. soruya gelince bunu da tamamlayacağız eşkenar üçgene. Şöyle kenarları uzattığımızda eşkenar üçgen oldu. 60, 60, 60 olacak. Burası 90 olacak. 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A. Eşkenar olduğu için kenar kenara eşit. A artı 5, 2A artı 4. A'yı buraya, bunu bu tarafa atarsak A 1 çıkar. A'yı 1 bulduktan sonra bir kenar 6 oluyor. Yani şurası da 6 olacak. Soru AD'yi soruyordu. 6 oluyor. Şimdi 20. soruyu bitirdik. 21'e bakalım. 5 var, 3 kök 2 var. Pozitif yönde 60 derece döndürülüp B üstü B, D üssü C üssü elde ediliyor. Şimdi burada dediği işlemi yapınca bu katlama böyle, yani dönme bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Alfa artı beta zaten başlangıçta buraya 60 verdi. Biz 60 döndürünce böyle olur. Yani şuradaki üçgen buraya gelmiş olur. Böyle bir dönme hareketi yapmış oluyor. Dolayısıyla burası da 60 derece oluyor. Zaten 60 derece döndürmüştük. Biz şimdi şu D ile D üstünde çizelim. Burayı 45 diye verdi ama 60 olduğu için ve kenar eşit olduğu için burası da x oldu. Bize burayı soruyor. Şimdi bakın 45 var, 3 kök 2 var, 5 var. Hemen 3 kök 2'nin karşısında dik çizeriz. 45, 45, 90 üçgeninden buralar 3, 3 olur. 3, 4, 5'ten 4 olur. X de 3 artı 4'ten 7 olur.
Sınavın zor sorularından bir tanesi de şu 22. soru. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi şu AB kenarını uzatıyoruz. Şu EH kenarını da uzatıyoruz. Şimdi bunları uzattık. Ne oldu? Dikkat edin. Şimdi EH dik ve tabanı eşit bölüyor. Şuraya ben K diyorum. K ile C'yi birleştirirsem büyükte bir ikizkenar üçgen elde ediyorum. Büyükte. Yani şu BK ile KC birbirine eşit oluyor. Yazıyorum buraya bakın. BK ile KC eşit oluyor. Ve K köşesi açıortay oluyor. Büyükte. Çünkü dikme kenar eşit böldü. Tamam, burası tamam. Bundan sonra neye dikkat edeceğiz? Bakın bundan sonra da şuna dikkat edeceğiz. Bu sefer DKC üçgenine dikkat edin. Açıortay açıortayla kesişti. C de açıortay olmak zorunda. C bu sefer açıortay olursa CA dikse ve açıortaysa hem tabanı eşit bölecek hem de ikizkenar olacak. Yani KC ile DC eşit olacak. Şimdi birinci eşitlikten BK 11. O zaman KC 11. İkinci eşitlikten KC 11 ise DC 11. Zaten DC soruluyor. 23. Üçgen şeklindeki BD katlanınca diyor A köşesi BC üzerine gelmektedir. 3AD 2DC diyor. 2K dersek 3K olur. Şimdi burada katlama yaptığımıza göre bu açıortaydır. Açıortay olduğuna göre 2K 3K ise 2Y 3Y diyebiliriz. Toplayınca bunları 40 yapıyormuş. 5Y eşittir 40 ise Y 8. Bize 3Y lazım. 3 çarpı 8 eşittir 24. Zaten bu x'i veriyor. 24'e gelince. Birer kenarları aynı olan eşkenar üçgen kare ikizkenar dik üçgen kenar uzunluğu 2 kök 3 diyor. 2 kök 3 birer kenarları aynı doğru üzerinde. Az önce yanlış söyledim. 3 bölgenin ağırlık merkezinin doğrusal olması için. Şimdi bunun doğru ağırlık merkezini bulalım. Tabanı eşit bölecektik. 2 kök 3 kök 3 kök 3 olacak. Kök 3'ü kök 3 ile çarparsak 3 olur. Bunun ağırlık merkezi kenara bir köşe 2'den yere bir birim uzaklıkta olacak. O zaman bunun da ağırlık merkezi yere bir birim uzaklıkta olursa kare tam ortadan bölünmesi lazım. X ne olması lazım? 2. Bunun da ağırlık merkezinin bir birim uzaklıkta olması demek. Şimdi bu ikizkenar dik üçgendi. İkizkenar dik üçgen olduğuna göre burası 1. O zaman bu da 1. Çünkü 45 45 90 üçgen olacak. Bu kök 2 olur. Bu ne olur?
Burada bakın burada ağırlık merkezi yaptığımıza göre 45 45'ten kök 2 bölü 2 olur. Bu ikisini toplarsak kök 2 ile kök 2 bölü 2'yi 3 kök 2 bölü 2 olur. Yani burası 3 kök 2 olur. 3 kök 2 ise 90'ın karşısı hipotenüsler 3 olacak. Yani y de 3 olur. X artı y'yi soruyor. 3 ile 2'yi topluyoruz. 5 buluyoruz.